Evet efendim. Haftanın ilk günü pazartesi günü ekran karşısında bizleri izleyen bütün dostlara, bütün Mavi Karadeniz T V izleyenlerine sepetler dolusu selamlar gönderiyoruz efendim. Haftanız inşallah böyle bol kazançlı, bereketli geçer efendim. Üzerinize böyle e, sıkıntı, darlık hiç uğramaz temennisiyle programımıza başlıyoruz. Haftanın ilk günü, pazartesi günü böyle bir e, hafta sonunun yorgunluğu var. İnsanlar genelde e, hafta içerisinde yorulur, hafta sonunda dinlenir ama e, bizim ülkede bu tersinedir. Hafta sonu iyicene bir o yana bir bu yana atla zıpla patla, ondan sonra pazartesi günü ha böyle kolumu kaldırma taçetim yok. E, o La hafta sonu tatilden çıkmadın mı? E çıktık ama yani o yana bu yana gittik yani. Yani hakikaten öyle. Ee, böyle hafta sonunun yorgunluğu var. Hafta içerisine iş esnasında yatarak o yorgunluğu üzerimizden atacağız inşallah. Yani öyle öyle bir düşüncemiz var. Hafta sonu koştur babam koştur. Bir de hafta sonu o kadar bir gol yedik ki yani bu hafta bunları nasıl hazmedecek onu düşünüyorum. Rize Spor yani böyle kıtlıktan çıkmış. Dört tane yedi, yani fırsat olsa dört daha yerdi yani. Öyle bir atmosferi var idi. Hani oradan yedik yiyebileceğimiz kadarını, bu sefer başka bir sofra kuruldu. Avliyaker'de bu sefer oraya oturduk. Bir üç de orada yedik kurban olayım. Ondan sonra sen sağ ben selamet. Yani hafta sonu böyle bol gollü e, hain bir e, operasyon yedik yani. Onda e, yap yapacak hiçbir şey yok. E, Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Yani Rize Spor adına yine bir Karadeniz takımımız olsun, gene yabancıya gitmedi. Samsunspor'u tebrik ediyoruz ama ondan sonra e, Fenerbahçe'yi de tebrik ediyoruz. E, Trabzonspor e, aslında maça güzel de başladı. İlk çizgiyi geçen bir top da var idi. Bir gol de var idi. Belki o gol verilseydi manzara çok daha değişik olacaktı. Ama yani e, Hatice'yi sabaha kadar burada konuşabiliriz. Ama neticede üç sıfır yenildi Trabzonspor. Yani topa vuramayan, e, bambalan, o, yani bamba tam bombaydı yani.
Onu ne zaman aldı Trabzon'a Bamba'yı? Abi yeni mi aldık onu? Ha, dil problemi var. Kaleciler anlaşamadılar. Dil problemi var idi. İşte kaleci Pirak dedi. Ya Bamba ben vurayım dedi ama ikisi de yabancı dil, yani birbirlerine karşı yabancı dil kullandıkları için anlaşamadılar. Ve ilk gol oradan geldi. Yapacak hiçbir şey yok. Evet. <clears throat> Şimdi gündemi hazırlayacağız. Gündem üzerine konuşacağız. Fıkralar anlatacağız efendim. Ee, ardından e, sohbet muhabbetle uzun bir e, söyleşiye başlayacağız. Ama güzel bir tane türkü dinleyelim. Ben daha gündemi hazırlayayım. Haydi.
Kimine? Şimdi. Karadeniz kızları, yaylanlı çiçekleri, çalayım kemençeyi, horon etsin gençleri. Karadeniz kızları, yaylanlı çiçekleri, çalayım kemençeyi, horon etsin gençleri. Ben canımı veririm, arayıp da sorana. Şenledelim yaylayı, herkes girsin horona. Vur elleri ellere, ya bakın çimenlere, bir daha alkış edelim horona girenlere. Vur elleri ellere, ya bakın çimenlere, bir daha alkış edelim horona girenlere. Şimdi gel. Bu canım kurban olsun sözlerinde durana, hani ya benim yarım, o da girsin orana. Bu canım kurban olsun sözlerinde durana, hani ya benim yarım, o da girsin horona. Oy benim sevdiceğim, sana ne diyeceğim? Dünyaların güzeli, emaranda çiçeğim. Vur elleri ellere, ya bakın çimenlere, bir daha alkış edelim horona girenlere. Vur elleri ellere, ya bakın çimenlere, bir daha alkış edelim horona girenlere.
Bizden gel bana. Gir orana da oyna, biraz bakayım sana, kaçıracağım seni numara yapma bana. Gir orana da oyna, biraz bakayım sana, kaçıracağım seni numara yapma bana. Şilveli oynaysın, zaten hastayım sana. Yemin ederim yemin, sen de hastasın bana. Bu elleri ellere, ya bakın çimenlere, bir daha alkış edelim horona girellere. Bu elleri ellere, ya bakın çimenlere, bir daha alkış edelim horona girellere. Şimdi burayı gel.
Evet, güzel bir horonla başladık. <clears throat> Şu e, gelen e, fıkralarımız vardı Nüket. Bir tam e, şeye de konsantre de olamadık, dur bakayım. Nüket, bu arada e, fıkra zamanı e, programından e, şeyleri e, yolluyorsun bana değil mi? Harikasın. Eyvallah. Dur bakayım. Ee, millet gene başlamış şeye. Ee, arkadaşlar giydirme operasyonlarına, hepsi de ağırlıklı Trabzonspor. Sinan. Yapacak hiçbir şey yok. Ha buraya bir bakayım.
Nüket. Ben bunu bir türlü kullanamayırım. En sonunda da kapandı. Baktı ki hiç bunu ne kullanabiliyorsun ne bir şey. Verdi kapattı ondan sonra. O da güzel. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, e, pazartesi günündeyiz ve e, haftanın ilk günü e, ekran karşısındaki dostlar e, programdan da fark ettiğiniz gibi daha tam böyle bir e, üzerimizden uyku mamurlukları, naiflikleri de atamadık üstümüzden. Halen daha bir uyku e, modudur gideyi. E, telefon bağlantıları yapacağız. Sohbet edecek, muhabbet edecek. İnsanlar e, hep şeyi söylüyorlar bize. E, işte e, fıkralara değil gülü, yani hain gülüyorlar fıkralara. O programda o, o konuda bir sıkıntımız yok. Bir e, haberim de var, bir duyurum da var, onu da paylaşayım. Yarın e, yarın sabah Allah nasip ederse off'ta olacağım. E, çok kadim bir dostum, e, Akçay ailesi. Zaten e, işte Ağaoğlu, İbrahim Ağaoğlu, Akçay, bunlar e, Of'ta hep aynı kabile. E, çok değerli arkadaşım, çok değerli ağabeyim Almanya'dan İhsan Akçay. E, dün e, babası Hakk'ın rahmetine kavuştu. E, Allah'tan rahmet diliyoruz. Bütün Akçay ailesine, Ağaoğlu ailesine de başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Ve bu gece e, İstanbul'a gece e, on bir on iki gibi nasip olursa cenaze gelecek. <clears throat> Ardından da gece ofa geçecek. Biz de yarın sabah e, uçağıyla e, Allah nasip ederse e, cenaze için ofa geçecek. E, o e, cenaze e, o başsağlığı dileklerimizi iletelim. Evet, Nüket. Nüki, ne ettin hafta sonu? Anlat bana bakayım. Hafta sonu evdeydin. Nüket, bayağı bir değişiklik yapmışsın, evde oturmuşsun. Yani beklediğin bir şey mi var, birini mi bekliyordun yoksa? Ya, Fuzuli beklemiyorum. Ama Nüket bir şey diyeyim mi sana? Yani böyle eve beklemekle böyle yani koca moca gelmez. Evlen...